Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler ve ikizlerde gezegeni olanlar. Evet arkadaşlar, astroloji videolarını <clears throat> pardon, mutlaka izleyin. Haziran ayı gerçekten gündemi çok dolu bir ay olacak. Haziran ve Temmuz ayları. Evet, canlı yayında söylediğim gibi şimdi bütün burçlar için bir de kart bakımlarımızı yapacağız. Ben Haziran olarak bakmıyorum. Şu anki genel enerjiler olarak bakıyorum. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet sevgili ikizlerin genel enerjilerine bir bakalım Kelt açılımımızla. Evet, Kelt açılımından sonra da işaret kartları ve aşk kartlarıyla bakacağız. Durumlar nelerdir? Pekala sevgili ikizler burçları. İlk kartımız sevgililer. Ne çıkmış? Yakın ilişkiler. Kararlarını dikkatle tart, iyilik, sağlık. Evet arkadaşlar, ilişkilerden yana bazı kararlar vermeniz gerekiyor olabilir. Ama kararlarınızı çok dikkatli bir şekilde vermeniz gerekiyor sevgili ikizler. Özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili kararlarınızı. Evet, bir sonraki kartımız hava dörtlüsü. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. Oo, birinci kartta da aynı şekilde. Yani arkadaşlar bir karar vereceksiniz ama bakın bu karar sizin için doğru bir karar olmayabilir. Bakın uyarı var burada. Yani bu kararı tamam bir anlık öfkeyle mi veriyorsun? Bir anlık kızgınlıkla mı veriyorsun? Bir anlık bir duyguyla mı veriyorsun? Neyle veriyorsan artık sevgili ikizler bu kararı çok iyi düşün diyor bak. İki kart üst üste aynı şeyi söyledi. Üçüncü kartımıza bakarsak hava ikilisi. Ne diyor? <laughs> Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Sevgili ikizler, ne karar vermeye çalışıyorsunuz bu kadar üç kartı üst üste? Yani evet arkadaşlar, yani yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi, kalsam mı kalmasam mı? Olayınız neyse, bu karar neyse vermeniz gereken ya da vermek istediğiniz ya da vermek zorunda kaldığınız kararınız neyse sevgili ikizler. Bu kararı çok da sanki içinizden evet ben bu kararı her şeyimle vermeyi istiyorum demiyorsunuz. Yani bu öyle bir karar. O yüzden aslında çok da içinize sine sine verdiğiniz bir karar değil. O yüzden sevgili ikizler burçları çok iyi düşünüp, ölçüp, biçip tartmanız gerekiyor. Belki de doğru zaman değildir. Yani bu karar için doğru bir zaman değildir belki de. Şu an bir çıkmazda görünüyorsunuz bu kararla ilgili. Ama karşı taraflara da bunu çaktırmıyorsunuz. Problem yokmuş gibi davranma. Evet, bir sonraki kartımız ateş onlusu. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti. Stresle ilişkili sağlık sorunları. Ha.
Şimdi arkadaşlar bu konunuz neyse ama ilk kartımıza baktığımız zaman bu bir ilişkiyle de alakalı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu kararınız neyse, hayatınızda şu an olan şeyler neyse arkadaşlar, evet kafanız çok karışık. Zaten ikizlerin olayı budur. Kafada hiçbir zaman tek bir şey olmaz. Oo, bir sürü şey böyle döner durur ikizlerin kafasında. Yani çok fazla şeyle birden meşgul olur o kafaları sürekli. Ama diyor ki bakın, başkalarından yardım kabul et. Bu maddi olabilir, sıkışmış olabilirsiniz. Manevi olabilir, bir karar vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ama üçüncü bir göz, tarafsız bir göze ihtiyacınız olabilir. Ya da yadası yok böyle. Yani ya üçüncü bir göze ihtiyacınız olacaktır. Ya da o kişi ya da kişilerle oturup açık açık bunları bir masaya yatırıp konuşabilirsiniz. Bilemiyorum ne kadar sağlıklı olur ama yani bir anda bir karar vermek biraz size yani çok da iyi gelmeyecek gibi görünüyor sevgili ikizler. Evet, hayatınız biraz dengesini kaybetmiş. Evet, stresle ilgili sağlık sorunları. Psikolojinize dikkat edin sevgili ikizler burçları. Bir sonraki kartımız Ateş Dörtlüsü. Ne diyor? Mutluluk, huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Çok şükür bu dönemi aşıyorsunuz gibi görünüyor sevgili ikizler burçları. Yeni bir işle ilgili bir şeyiniz varsa da evet, yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Evet, mutlu bir aile hayatı da belki finansal konular yüzünden de bazı sıkıntılar yaşıyordunuz. Bunun da düzeleceğini söyler Ateş Dörtlüsü. Ama ateş kartları biraz mücadele kartlarıdır arkadaşlar. Biraz belki mücadele gerektirebilir bu süreç ama sonucu güzel gibi. Bir sonraki kartımız güç kartı. Çok güzel. Evet, kuvvetli iç güç. Sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Şimdi bir şey olmuşsa, bir şey yüzünden bir tartışma yaşanmışsa mesela, bunu sakın uzatmayın sevgili ikizler. Yani bu konuda bir uyarı sizin için. Evet, kendinizi daha güçlü hissedecek misiniz? Evet, hissedeceksiniz. İçinizdeki kendinize, benliğinize, iç sesinize daha çok güvenecek misiniz? Evet, güveneceksiniz. Ama karşı taraflarla ilgili ya da olaylarla ilgili sert yargılarda bulunmayın. Yani geri dönüşü de olmayacak sözler çıkmamalı ağzınızdan. Yani konuşacağınız kelimeleri çok iyi ölçüp tartıp biçin sevgili ikizler burçları. Affedicilik ve şefkat. Biraz daha affedici olmanız gerektiğini söylüyor aslında.
Evet, bir sonraki kartımız toprak altılısı. Bir de şunun altını çizmek istiyorum şimdi. Güç kartımızda diyor ya affedicilik ve şefkat. Şimdi bazı arkadaşlar şunu düşünebilirler. Bana böyle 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 yaptı, neden affedeyim? Arkadaşlar affetmediğiniz her şey size zarar verir öncelikle. O kişiye bir şey olmaz. Yani belki de kendinizi de affedebilirsiniz. Yani evet ben bu insana güvendim, inandım. Böyle bir şey oldu. Ama tamam, kendimi affediyorum çünkü bir hata yaptım. Ama bundan bir tecrübe kazandım, bundan bir ders aldım. Bir sonraki adımımda böyle bir şey yapmayacağım. Yani uzatmamalısınız, biriktirmemelisiniz içinizde. Evet, toprak altılısı ne diyor? Para, zaman ya da çaba hediyeleri. Yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Çok güzel bir kart arkadaşlar. Evet, maddi manevi gayet güzel. Özellikle de iş konusunda ve maddiyat konusunda çok güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, fırsatlı bir döneme giriyorsunuz. Çok iyi değerlendirin. Bir sonraki kartımız Su Kralı sevgili ikizler. Kendini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Evet arkadaşlar, etrafınızda güvenebileceğiniz insanlarla paylaşın. Bazı konular bazen, aslında her konu bazen hemen hemen her konu bir üçüncü göz ister. Bir tarafsız bakış ister, bir dışarıdan bakış ister sevgili ikizler. Siz de bunu yapabilirsiniz. Güvendiğiniz insanlara açın konularınızı. Zihninizi, kalbinizi açın arkadaşlar. Evet, onlardan size çok güzel tavsiyeler gelebilir sevgili ikizler burçları. Ve mümkünse de destekleri kabul ettiğiniz gibi destek de olmaya çalışın etrafınızdaki insanlara. Yani bazen kendi hayatımızda bazı şeylerle o kadar çok böyle boğuluruz ki bazı insanların bazı şeylerini en yakınımız bile olsa göremeyebiliriz. İşte buna dikkat edin bu dönem. Son kartımızsa su altılısı. Ne diyor? Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. <laughs> Biraz geçmişteki bazı şeylere özlem duyuyor gibisiniz. Yani su altılısı çıkmış. Su biraz da bilinçaltını temsil eder sevgili ikizler. Bilinçaltınızda özellikle geçmiş konularla ilgili biraz fazla şeyler dönüyor gördüğüm kadarıyla. Ama bunları artık bırakın. Önünüze bakabilmeniz için yani bu geçmiş konularını artık bırakmanız gerekiyor sevgili ikizler burçları. Evet, şimdi sevgili ikizler burçları için işaret kartlarından da bir baştan bir ortadan bir de sondan 3 tane kart çekip ikizlerin hayatında neler oluyor, ne istiyorlar, ne gerekiyor bir soralım.
İlk kartımız harika bir kart. Bolluğu kucakla. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Evet sevgili ikizler, çok güzel bir karttı. Peki ortadan seçtiğimiz sevgi. Ay çok güzel. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Evet sevgili ikizler, son kartımızsa ne diyor? Serbest bırak. Evet, burada kalpte bir bağımlılık var anlaşılan. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Evet sevgili ikizler, öyle görünüyor ki yani bu dönem sizin almanız gereken çok böyle farkındalıklar var. Öyle görünüyor. Ama sanıyorum ki zamanla biraz bazı şeyleri daha iyi göreceksiniz. Aşk kartlarına bakalım. Evet. Bir dakika. Ay şunları bir dakika düzenleyeyim. Şeyler içinde kalmış. Evet. Oo, aşkı bugün çağır çıktı. Ne istediğinize karar verin. <laughs> Sevgili ikizler, sana hep karar çıkıyor yalnız. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin. Ya ben o yüzden diyorum astroloji videolarında izleyin diye. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın. Çok güzel. Bir sonraki kartımızda aranızda büyük çekim var. Evet, şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Ah, ne dedim ben? Ya, çekim yasası.
Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir. Evet, gördünüz mü arkadaşlar, sevgili ikizler ya, hep aynı şeyler valla. Evet, gerçek aşk son kartımız ne diyor? Bugün 18.000 tane ya vedüd oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye güzel gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek. Evet. Çok güzel bir kart daha. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler ve ay burcu ikizler ve ikizlerde gezegeni olanlar arkadaşlar. Evet, bu dönem sizler için önemli kararları alma zamanı ama bazı şeyleri de zamana bırakmanız, ve biraz da güvenebildiğiniz insanlardan destek almanız gerekiyor, fikir almanız gerekiyor. Zihninizi, kalbinizi güvenebileceğiniz insanlara açmanız gerekiyor sevgili ikizler burçları. Evet arkadaşlar, kart açılımlarımız ikizlerinde bunları söyledi. Şimdi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.